To Die adlı zombilerden kaçış yaparak arabamızı geliştirerek oyundaki zombi
Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Earn To Die 2 oyununu oynuyorum.
başlayalım.
Zombilerden arabalarla arabamızı güçlendirerek kaçma oyunu.
Gördüğünüz şu
Bakalım, hikaye yerindeyiz şu an oyunun.
çalmaya izleyelim.
Dikkat, tüm kurtulanların dikkatine.
Hakikaten
Göç askeri üssü konuşuyor. Daha fazla durduramıyoruz.
Damn.
Son uçağımız şimdi sığınak limanına doğru gidiyor. Tahliye kendisi ayrılacak. Tüm kurtulanları bu X bölgesine davet ediyoruz.
En köşesine
I need a car.
Oyunun amacı belirli benzin yerlerini tamamlamak.
Any car.
En sonunda da yeni yeni arabaları alarak güçlendirerek o X noktasına gitmek ve bizim konumumuz daha oturuncu yer.
birinci gün başlayalım. Gidiyoruz.
Daha çok baştayız. Arabada çok dandik.
Bir
Sürüşümüzü iyileştirmek için yarıyormuş.
kilit
Birinci gün. Güzel aslında. Ben birkaç sefer oynamıştım da yeniden sizler için oynamak istedim. Şu hatası güzel değil. Biz bıraktığımızda da gaza basmadan yakıt kendi kendine bu şekilde tükenebiliyor. En iyisi full gaza basmak. Motorda hızı artırır, verimliliği kolaylaştırır. İkinci gündeyiz, gidiyoruz. Çıktık yola. Evet. Daha arabamız çok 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 güçlenecek. Sizlere yeni bölümlerde işte bu oyundaki bulunan hikayeler. 30. günde neredeyiz? İşte 100. günde neredeyiz?
Eleştirelim.
Yeni arabayı aldık falan. O tarz şeyler yapacağız.
Küçük arabası ne yapabiliriz? Ekstra güç diye bir şey var. Ama paramız yok.
Ekstra güç de bizi daha da iyi yerlere, daha nasıl diyeyim, benzin de yapabilir.
Yapabileceğimiz
Transmisyon sürebileceğimiz maksimum hızı artırır.
motor hızı artırır.
Motorda söylediğim
Tekerlekleri yeniliyor. Yetmesi 7
gibi tekerlekler.
Ekstra arabamızın arkasına fren yapabilir. Ekstra hız. Tamir bölümünde altında zombiler geldi, tamir edelim. Bize buradan hasar vermeyi gösteriyor. Benzinde sürüşümüzü Daha iyileştirdim. Yakıtını kapasitesini arttırıp daha fazla açık olmuş. Başladım 300. Arkadaşlar 3000 aboneye çok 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 az kaldı. Linkimiz sizler 3000 izlenme 100 abone destek olmayı unutmayın. Arkadaşlarınız varsa onlara önerin. Burada fake hesap açıp kanalıma abone olun. Prime değil. Bunda da inşallah ekstra gücü alırız. Paramız yetti. Ekstra gücü aldık. Bakalım uça uça nerelere gideceğiz. Panodan ekstra güç yakıtının seviyesini isteyin dedi. Şöyle uçalım. Yolda kalacak araba için.
Evet arkadaşlar, 4.
Eğer istediğiniz başka bir oyun yorumlara yazın.
gündeyiz.
Çünkü ben sizin istediğiniz oyunu çekmeyi diyorum aslında. Farklı uçmalı oyun çekmek istiyorum. Çünkü benim
Büyük zombi de ezdi.
küçük belki ileride bir şey olur. Ki bu oyun bu şekilde bu işin gelişmesi, sponsor mu olur, şu olur, bu önemli değil. Benimki zevk amaçlı. Yani oynadığım oyunu sizlerin de izlemesini istiyorum. Belki benim sayemde hoşunuza gidecek bir oyun olur. Ve sizler de oynarsınız. Ve 5. gün. Bu araba biraz küçük. 5 arkadaşlar başka çok şeyler. Benzin her günden bir benzin videolarını çekiyorum. Ve şu bir şekilde tamamladım. Her arabayı açtığım videolarını çekeceğim. Sizler için çekeceğim. Bu arada Turistler oyununu da tekrardan söyleyeyim. Kanalımıza gelecek. İlk videosu geldi. Ona da izlemeyi sakın ha sakın unutmayın. Videoyu diyelim. Nuri Atay'a da abone olun.
Ekstra gücümüz de tükendi.
Kendisi videolarımızı çalsınlar.
5. günde tamamlandı.
Ve teşekkür ederim.
Oyunda bayağı bir ilerledik.
Bana da abone olmayı unutmayın.
1059 mesafe. İkinci bölümü istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Buradan da ekstra gücü basalım.
Bir 100 abone olalım.
Kanalıma abone olun.
3000 izlenmeyi de geçelim.
Videoma like atın. Kendinize de işinize de iyi bir şekilde bakın.
Ondan sonra daha sıkı bir şekilde artık günde elimizden gelince 2 Bay bay.
İstediğiniz oyun istediğiniz gibi oynayın. Görüşürüz.